Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün MacBook'larda ekran resmi, ekran kaydı, seçilen bölümü resim yapma gibi şeyleri göstereceğiz. Evet arkadaşlar, ilk önce MacBook Pro kullanıyorsanız ve Touch Bar'ınız varsa buradaki böyle foto gibi yere bastığınızda burada şunun gibi kareli yer çıkacaktır. Bunların üstüne geldiğiniz ekranın tamamını çek, seçilen pencereyi çek, seçilen bölümü çek, ekran kaydı yap, seçilen bölümün kaydını yap gibi de seçeneklere bastığınızda saniye, nereyi çekmek istiyorsanız kaydetme ve mikrofonu kullanma seçenekler falan vardır. Ben atıyorum ekranın tamamını çek dediğinizde ve ekranın tamamını alır ve çeke bastığınızda direkt buraya atar. Böyle buraya atar. Buraya attıktan sonra atıyorum dediniz ki YouTube'a video çekeceğim, ekran kaydı yapmak istiyorum dediyseniz buna basın ve buradan tam ekran kaydı yap dediğinizde, kayıt yap dediğinizde buraya kayıt yapmaya başlıyor. Ve şurada da gösterdiği gibi saniyesini, megabaytını ve durdurma seçeneğini gösteriyor. Ben direkt buradan durdur dediğimde durduruyor. Ve o da bu seçeneğe geliyor. Hemencik izleyelim. Evet arkadaşlar, ne yaptıysanız, fareyi nasıl oynattıysanız falan hepsi çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar yine basın. Şöyle basalım. Bu sefer de seçilen pencereyi çek gibi bastığınızda, sadece buraya bastığınızda ve üstüne bir kere tıkladığınızda direkt atıyorum altına hemencik görüntüsünü çeker. Ondan sonra arkadaşlar bir kere daha bastığınızda bu sefer de seçilen bölümü çek derseniz istediğiniz yerden büyütüp istediğiniz yerden küçültebilirsiniz. Çeke bastığınızda direkt çeker. Bir kere daha yaptık. Ekran, bu da seçilen bölümün kaydını yap. Bu atıyorum burayı kayıt yapmak istiyorsanız kayda basın ve burayı kaydediyor. Direkt buradan durdur dediğimizde aynı şekilde sadece alt istediğiniz yeri alıyor. Evet, hemencik tekrardan bir foto alalım. Atıyorum tam ekran diyelim. Çek diyelim. Çektikten sonra buraya tıklayalım, açılsın. Ve buradan kalemlerden istediğiniz yeri çizebilirsiniz. Şöyle yapalım. Biraz yukarı kaldırayım. Kaleme basın ve istediğiniz şeyi çizebilirsiniz. Buradan yani buraya basıp metin gibi şeyler de ekleyebilirsiniz. Yazı ekleyebilirsiniz. İstediğiniz yere değiştirebilirsiniz. Bu da böyle bir şey. Burada kaydet, vazgeç, kaydet gibi, kaydetme diyelim. Ve arkadaşlar bir de şöyle bir şey diyeyim. Touch barınız yok, MacBook Air kullanıyorsunuz. Bu sefer nasıl yapacaksınız? Şuradaki arama tuşuna bir kere basın. Bastınız arkadaşlar. Buraya da ekran yazdığınız ekran resmi çıkacaktır. Ekran resmine bir iki kere tıklayın ve yine aynı şekil gelir. Buradan da direkt yaparsınız. Daha önce gösterdiklerim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. İyi günler dilerim.